Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Safalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden hocam.
Hizmet çok büyük bir nimettir.
Evet.
Ve e, hizmet edilen kişiden ziyade edene aslında bir nimettir. Mesela biz birine hizmet ettiğimiz zaman zahiren dışarıdan baktığımızda sanki o hizmet ettiğimiz kişi için bir nimetmiş gibi görünüyor.
Evet.
Bu doğrudur. Evet, hizmet edilen kişi için bir nimettir.
Beli.
Ama hizmet eden kişi için daha büyük bir nimettir. Çünkü bir ahiret sermayesine dönüşür.
Beli.
Siz bugün e, mesela aç olan bir insana yemek verdiğinizde ona hizmet etmiş olursunuz.
Hı hı.
Ona bir güzellik yapmış olursunuz. Onun bir sefer karnını doyurmuş olursunuz. Onun için bu bir nimettir, doğrudur.
Evet.
Ama sizin için o yaptığınız hizmet bir ahiret azığına dönüştüğü zaman bu sefer ebedi sonsuz bir nimete vesile oluyor. O yüzden hizmet asıl edene nimettir.
İnşallah.
Fudayl bin İyaz Hazretleri'nin bu konuyla ilgili çok güzel bir ameli var, uygulaması var.
Evet.
Fudayl bin İyaz Hazretleri bir fakire, bir ihtiyaç sahibine bir bağışta, ihsanda, yardımda bulunacağı zaman ellerini açarak verirmiş.
Hmm.
Derlermiş ki efendim niye böyle yapıyorsunuz? O da dermiş ki asıl muhtaç olanın ben olduğum anlaşılsın diye. Ben ona veriyorum ama asıl vermeye muhtaç olan benim.
Subhanallah.
İşte bu şuurla hizmet etmek gerekiyor.
Evet.
Ve hizmet ahlakı insanı zirvelere taşıyor. Yani hizmetin içerisinde öyle güzellikler var ki nefis terbiyesiyle e, insanın manevi makamları atlamasında çok büyük bir yeri var.
Tasavvufta çok önemli bir merhale değil mi hocam?
Tabii çok önemlidir.
Yani rabıta, hatme, virt, sohbet, hizmet.
Hizmet. Bizim yolumuz hizmet yoludur buyuruyor Şah-ı Nakşibend Hazretleri.
Beli.
Ubeydullah Ahrar Hazretleri diyor ki Kuddise Sirruhu, herkesi bir yoldan götürürler, bizi de hizmet yolundan götürdüler. Hayır umduğum herkese hiçbir ayrım yapmadan hizmet ettim diyor. Hizmette ayrım yapılmaz. Yani kimin ihtiyacı varsa hı hı. onun yardımına koşulur. Hizmette tek muhalefet edilen şey, hiçbir canlıya muhalefet edilmez. Hiçbir insana muhalefet edilmez. Hizmette tek muhalefet nefsedir.
Beli.
Kişinin kendisinedir. Yani bir faydamız dokunacak. Kime? Kime olduğu önemli değil. İhtiyaç sahibi kim olursa olsun.
Onu bizim bilmemiz de gerekmiyor değil mi hocam?
Evet, tabii ki.
Hı hı.
Ama kendi çıkarımız olmayacak.
Evet.
Kendi çıkarının devreye girdiği anda orada hizmet bitiyor.
Sona ermiş olur, Allah muhafaza.
Tabii. Hizmetin alameti farikası budur. Yapana faydası olmayacak. Onun dışında kime faydası olduğu önemli değil. Yani şunlara hizmet edilir de bunlara hizmet edilmez diye bir şey yoktur.
Eyvallah.
Şimdi Şah-ı Nakşibend Hazretleri bu hizmet esasını bizim yolumuza koyduğunu beyan ederken Kuddise Sırruhu, Diyor ki insanlardan uzaklaşmakta, yani bir köşeye çekilip ibadet etmekte ki genellikle tasavvuf ehlinden bu beklenir. Çünkü niye dünyaya meyletmiyorlar, ahirete yönelmişler. Bir köşeye çekilip ibadet etmeleri daha makbul gibi görünüyor. Ama Şah-ı Nakşibend Hazretleri bunu tercih etmemiş. Şah-ı Nakşibend Hazretleri demiş ki hayır, biz bir köşeye çekilip insanlardan uzaklaşıp ibadetle meşgul olmak yerine biz insanların arasına karışacağız, insanlara hizmet edeceğiz, halkın içinde hak ile beraber olacağız diyor.
Beli.
Bu esası koymasına da vesile olduğu rivayet edilen çok güzel bir menkıbe vardır. Şah-ı Nakşibend Hazretlerini ağlatan bir menkıbedir bu.
Bereketlenelim hocam. Ağlatan.
Evet.
Eyvallah.
Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kabe-i Muazzama'nın dibinde Kabe-i Muazzama'ya yapışmış dua eden birini görüyor. Ve e, çok hoşuna gidiyor onun bu hali. Diyor ki nasıl e, Kabe-i Muazzama'ya yapışmış dua ediyor diyor. Kalbine nazar ediyor. Allah dostudur. Allah Teala murad ederse Allah dostlarına bildirebilir.
Muhakkak.
Şeytan nasıl e, bazı şeylere vakıf olabiliyorsa hı hı. Allah dilerse dostlarına da bildirebilir ama Allah'ın dilemesiyledir bu.
Evet. Hiç şüphesiz.
Allah Teala müsaade ediyor, izin veriyor. Adamın kalbine baktığı zaman görüyor ki hep dünyalık istiyor. Yani orada Kabe-i Muazzama'nın dibinde aslında istemeye daha layık olan şeyler değil de hı hı.
Hı hı.
dünyalık peşinde. Bu üzüyor Şah-ı Nakşibend Hazretlerini. Sonra çarşıya gidiyor. Çarşıda bir genç görüyor böyle yakışıklı, delikanlı genç. Bir de para sayıyor ama nasıl para sayıyor böyle? Yani sürekli sayıyor, sürekli sayıyor, bitmiyor.
Evet.
Şah-ı Nakşibend Hazretleri rahatsız oluyor bu durumdan dışarıdan zahiren bakınca. Diyor ki şu gence bak diyor ya, say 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 bitmedi diyor, bu ne kadar paraymış diyor, tamam mı? Sonra kalbine nazar ediyor o gencin. Bakıyor ki genç o paraları sayarken sürekli Allah Teala'yı zikrediyor. O zaman işte o gencin halinden Şah-ı Nakşibend Hazretleri ağlamaya başlıyor. Gözlerinden yaşlar akıyor ve bizim yolumuz böyle olsun, bizim sofilerimiz işte böyle olsunlar diyor.
Beli.
Hani el kârda, gönül yarda derler.
Gönül yarda. Beli.
Yani biz insanlara hizmet etmek için halkın arasına karışıyoruz. Hani Kahramanmaraş depremleri olduğu zaman Sultan Hazretleri Kahramanmaraş depremleri olduğunda il il gezmişti.
Tabii. Tüm deprem bölgesini ziyaret etmişti.
Orada evet, orada hizmet eden Sofi abilere bir sohbet yapmıştı. O aslında Nakşibendi büyüklerinin, Şah Nakşibend Hazretlerinden, Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden gelen bir sohbetin naklidir. Sultan Hazretleri tarafından yapılmış naklidir.
Beli.
Orada insanlar mağdurlar. Kimisi dışarıda kalmış, yiyeceği yok, kimisinin giyecek kıyafeti yok, kimisinin barınağı yok.
Kışın ortasında altı Şubat'tan sonra
Kimisi göçük altında kalmış, evet, canının derdinde onu gelip kurtaracak birisini bekliyor. Böyle bir durumda nafile ibadetle değil, o insanların ihtiyacıyla, hizmetiyle meşgul olmak Nakşibendi yolunun esasıdır.
Beli.
Nakşibendiler birinin ihtiyacı varken onu tercih ederler. Onun derdiyle, sıkıntısıyla ilgilenirler. Bu da sünnet-i seniyeye dayanıyor.
Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'de bir gün itikafta birisi geliyor.
Evet. Bugünlerde yani, asırlar öncesinde.
Bugünlerde olması kuvvetle muhtemel.
Evet.
Yani her zaman itikafa girilir aslında ama Ramazan-ı Şerif'in son on gününde olması kuvvetle muhtemeldir.
Evet. Son on gününde
Abdullah bin Abbas Hazretleri'nin yanına biri geliyor. Bakın, gelip Abdullah bin Abbas Hazretlerine derdini söylemiyor. Benim şöyle bir sıkıntım var demiyor. Abdullah bin Abbas Hazretleri bakıyor, onu üzüntülü görüyor, sıkıntılı görüyor. Kendisi itikafta. Diyor ki hayırdır, senin bir derdin mi var diyor, bir sıkıntın mı var diyor. O da diyor ki bir sıkıntım var diyor. Ben borcum var, borcumu ödeyemedim diyor.
vakti geldi, geçti.
Evet, senin için diyor alacaklınla diyor konuşayım mı diyor, sana kolaylık sağlasın. O da konuşursanız ne güzel olur diyor. Abdullah bin Abbas Hazretleri kalkıyor ayağa. Mescid-i Nebevi'den çıkacak. Adam diyor ki itikafta olduğunuzu diyor unuttunuz herhalde diyor.
İtikaf gitti. <laughs> Evet.
Yani o itikaf bitince konuşmasını kastetmiş.
Evet, evet.
Orada Abdullah bin Abbas Hazretleri bu sefer ağlamaya başlıyor.
Radıyallahu anh.
Gözünden yaşlar akıyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amca oğlu.
Evet, tabi Hazreti Abbas'ın e, oğludur.
Değil mi hocam? Evet. Oğlu.
Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam Ravza-i Mutahharası'nı işaret ediyor, gösteriyor. Diyor ki Allah Resulü diyor aramızdan ayrılalı diyor çok olmadı. Ben ondan diyor şöyle işittim. Kim bir Müslümanın ihtiyacını giderirse on yıllık itikafa denktir diyor. Yani on yıllık itikaftan daha faziletli bir Müslümanın ihtiyacını gidermek. Halbuki bir gün itikafa girenle cehennem arasına üç hendek mesafe konur. Her bir hendek de doğuyla batı arası kadardır diyor rivayette.
Aman ya Rabbi.
Ve Abdullah bin Abbas Hazretleri o kardeşimizin ihtiyacını gidermeye gidiyor. Şimdi itikafta olan kardeşlerimiz üzülmesinler. Bu demek değil ki itikaftan çıksınlar, gitsinler, ihtiyaç sahipleriyle ilgilensin.
Evet. Şimdi ilk gün gelenler diyelim ki on gün kalacaklar. Her gün üç hendek mi hocam?
Evet.
Her biri doğuyla batı otuz hendek açılmış olacak.
Evet.
Doğru mu? Cehennemle aralarında.
Tabii.
Maşallah.
Bu Ramazan-ı Şerif'in son on gününde girilen itikafın çok daha büyük faziletleri var.
on günü. Daha ecri büyük. Beli.
Hatta e, Ata bin Ebi Rabah Hazretleri olması lazım.
Hı hı.
Diyor itikafa girmiş olan kişi diyor Allah Teala'nın kapısına e, dayanmış bir dilenci gibidir. Adeta ya Rabbi sen beni affetmedikçe ben bu kapıdan ayrılmayacağım demektedir. Allah Teala onu affeder diye e, müjdeler verilmiş.
Beli.
İtikafın çok fazileti var. Biz ümmeten vasaten diye övülmüşüz. Biz orta ümmetiz. Yani biz dengeli ümmetiz, biz ölçülü ümmetiz.
Vasat. İtidal. Evet.
İtikafa da girecek. Bazı Müslümanlar itikafa girecekler. Bazı Müslümanlar da hizmet edecekler.
Beli.
Böyle ölçülü, dengeli bir şekilde olacak bu işlerimiz ama şunu unutmamamız lazım. Allah Teala'nın kullarından biri bizim yanı başımızda, bizim gözümüzün önünde sıkıntı çekerken biz Nakşibendiysek onun yardımına koşarız.
Beli.
Onun yardımına koşarız, onun elinden tutarız.
Ne gerekiyorsa yapar, yapmamız lazım.
Biz kafamızı çevirip dönüp gidemeyiz.
Belli.
Nakşibendilerin olduğu yerde bir ihtiyaç sahibi, bir mağdur, sıkıntılı bir canlı varsa illa bir insan olması da şart değil. Şah-ı Nakşibend Hazretleri yıllarca hasta hayvanlarla, sakat sokak hayvanlarıyla ilgilenmiş. Hatta bir e, sokak hayvanının kendisi için ettiği duadan bahseder. Onun duasının Allah katında nasıl makbul olduğundan.
Evet.
Bizim
O öyle öyle Şah-ı Nakşibend oldu.
öyle öyle Şah-ı Nakşibend.
Alaaddin Attar Hazretlerine bakıyoruz, elma sattırdı nefsi ezilsin diye.
Evet, evet,
Kadı Mahmud'a bakıyoruz, ciğer sattı Bursa sokaklarında, Aziz Mahmud Hüdayi oldu. Mürşidi Üftade Hazretleri öyle buyurmuştu.
evet.
Bugüne geldik.
Evet, bizim yolumuzda hizmet vardır ama hizmette gönüllülük esastır.
Evet.
Gönüllülük şarttır. Nakşibendiler gönülsüz yapılan işi kabul etmezler.
Beli.
Esasında Allah Teala gönülsüz yapılan işi kabul etmiyor. Çünkü ihlassız amelin faydası olmaz.
Elbette hocam.
İhlassız ameli deniz suyuna benzetmişler.
Hı hı.
Diyorlar ki bir bardak soğuk su içsen susuzluğun gider.
Evet.
Ama bir derya dolusu deniz suyu içsen susuzluğun gitmez. Niye?
İçtikçe yanacaksın, yandıkça içeceksin.
İhlassız olduğu zaman, evet.
Tuzlu su çünkü. Eyvallah hocam.
İhlassız olduğu zaman kıymeti yok.
Evet.
İhlassız, gönülsüz yapılan işin yaptığınız kişiye de faydası olmuyor. Şöyle bir menkıbe vardır işte, birisi yağmurda ıslanmasın diye birine şemsiye vermiş.
Evet.
O şemsiye verdiği kişinin de sürekli başına kakıyormuş bunu. Diyormuş ki işte o gün yağmur yağmış diye ben sana şemsiye vermiştim, hatırlıyor musun? Ya ben sana şemsiye vermeseydim o gün halin nice olurdu. İşte o günü hatırlıyor musun, hani yağmur yağıyordu, şemsiye mi kullanmıştım filan, hep böyle söylüyor.
Sürekli başa kakıyor.
Evet, artık adam bunu almış, bunu almış, bunu almış, bitmiyor. Bir şemsiye verdi, hiç mevzu kapanmıyor. Bir gün yine bunu söylediğinde bir havuzun kenarından geçiyorlarmış. O şemsiye verdiği kişi atlamış havuzun içerisine.
Sen misin bana ıslanma, ıslanmadı diyen?
Sırılsıklam olmuş. Evet, sırılsıklam olmuş, çıkmış havuzdan. Demiş ki sen bana demiş o gün şemsiye vermeseydin ben ıslanırdım ıslanırdım ama bu kadar ıslanmazdım demiş. Yani gönülsüz yapılan işin faydası olmaz.
Evet.
O yüzden mesela Nakşibendi büyükleri gönülsüz pişirilen yemekleri yemezler.
Beli. Ya.
Yemek istekli, evet gönüllü, gönülden pişirilmesi lazım.
Zulmet oluyor, gaflet oluyor içinde. Beli.
Gönülsüz yapılan işi de kabul etmezler. Şah Nakşibend Hazretlerinin bir sofisi dergaha odun taşıyor ve dergaha odun taşırken kalbinden e, hayvanı bir sıkıntı çıkarıyor. O da hayvanına söyleniyor. O odunu taşıdığı binek hayvanına kızıyor.
Hmm.
Hayvana kızdığı zaman, söylendiği zaman, hakaret ettiği zaman Şah-ı Nakşibend Hazretleri onun getirdiği odunu dergaha kabul etmiyor. Diyor ki sen yolda diyor bu odunu getirirken diyor bineğine kızdın.
Subhanallah.
O yüzden diyor biz senin odununu diyor bu dergaha kabul etmeyiz diyor. Gönüllülük dediğimiz zaman bu gönüllülük demek dergahın odununu kim taşırsa taşısın beni ilgilendirmez demek değil. Gönüllülük demek aynı Yunus Emre Hazretleri gibi dergaha eğri odun yakışmaz demek.
Sokmamak. Beli.
Gönüllülük demek dergahın odununu taşırırken kalbinde eğrilik olmaması demek. Bu işte hizmetin makbul olması için çok önemli. Böyle yapıldığı zaman da hizmet çok kıymetli oluyor. Şimdi Ebu Ali Farmedi Hazretleri var.
Rahmetullahi aleyh.
Altın Silsile'de de okuyabiliriz Ebu Ali Farmedi Hazretleri'nin hayatını. İmam Kuşeyri Hazretleri'nin.
Biz büyüklerin izinde de işledik hocam.
Evet.
<laughs> Adem hocamla.
Evet, çok güzel program.
Evet, Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Himmetleriyle hocam.
Allah dostlarından bahsetmek çok kıymetli.
Beli.
Ee, Sıbgatullah Arvasi Hazretleri demiş, buyurmuş ki Kuddise sirruhu, sahabe sohbeti imanı kuvvetlendirir. Allah dostlarından, Sadat-ı Kiram efendilerimizden bahsetmekte muhabbeti artırır demiş.
Muhabbet. Beli.
Hizmetin anahtarı muhabbettir diyor Sultan Hazretleri de. Hani Gavsani Hazretleri'nin hizmet nimettir diye bir sözü var ya.
Allah Allah. Evet.
Sultan Hazretleri de diyor ki hizmetin anahtarı muhabbettir. İşte muhabbetle hizmet ettiğin zaman gönülden hizmet edersin.
Tabii.
Söylenmeden hizmet edersin.
Biraz önceki açıklamanızın aslında tamam, tamamlayıcısı oldu yani.
Evet. Orada muhabbet çok önemli.
Beli. Ebu Ali Farmedi Hazretleri dedik.
Ebu Ali Farmedi Hazretleri İmam Kuşeyri Hazretleri'nin talebesiyken İmam Kuşeyri Hazretleri e, şeye giriyor.
Hı hı.
Hamama giriyor.
Evet.
Ebu Ali Farmedi Hazretleri de bakıyor ki hamamın kazanında odun yok.
Hı hı.
O da odun taşıyor. Kazanı yakıyor ki sıcak su olsun, rahat etsin İmam Kuşeyri Hazretleri diye.
Beli.
İmam Kuşeyri Hazretleri hamamdan çıkınca soruyor, diyor ki kazana kim odun attı diyor. Ebu Ali Farmedi Hazretleri de endişeleniyor. Bir kusur mu işledim, bir yanlış yaptım herhalde diyor, sesini çıkarmıyor hiç.
Yanlış bir şey mi yaptın? Evet.
İkinci sefer soruyor, yine sesini çıkarmıyor. Üçüncü sefer soruyor, diyor ki yani artık diyor söylemem lazım, mecburum, üç seferdir soruyor.
Evet.
Bir suç işledik diyor, cezamız neyse katlanacağız diyor.
Beli.
Kazana ben odun attım efendim diyor. İşte o zaman İmam Kuşeyri Hazretleri diyor ki evladım diyor, benim yetmiş yılda elde ettiğimi sen üç parça odunla elde ettin diyor.
Aman ya Rabbi.
İşte bu gönülden olduğu zaman, ihlasla, samimiyetle olduğu zaman çok makbul oluyor. Şimdi Harun Reşit'in bir şeyi var. Meşhur Abbasi halifesi Harun Reşit'in.
Evet. Halife Harun Reşit.
Zübeyde Hanım olması lazım. Ee, hanımı da çok meşhurdur Harun Reşit'in. Çok faziletli bir hanımefendiymiş.
Hı hı.
O zaman su sorunu varmış şeyde, e, Mekke-i Mükerreme'de. Çok ciddi ve maliyetli, çok sıkıntılı bir sorunmuş. Bu sorunu çok büyük bir servet harcayarak, çok büyük ihsan, e, infakta bulunarak çözmüş bu hanımefendi.
Evet. Hı hı.
Sonra vefat ettiğinde, menkıbede öyle geçiyor.
Evet.
Vefat ettiğinde cennette görüyorlar bunu, güzel şeyler içerisinde görüyorlar.
Nimetler içerisinde.
O zaman diyorlar ki e, tabii diyorlar cennette olacaksın yani, sen hacılara su getirdin diyorlar yani. Onun da mükafatı olacak tabii ki.
Mekke-i Mükerreme'ye böyle hizmet ettin.
Tabii annemiz diyor ki Allah Teala diyor beni hacılara su getirdiğim için değil. Ezan okunduğu zaman diyor ezan duası yapıyordum, onun hürmetine diyor affetti.
Aman ya Rabbi.
Şimdi biz çok amelimiz var zannediyoruz ama Allah katında ihlasla yapılmış çok az bir amelin çok fazla ameli aşan bir şeyi var, e, boyutu var. O yüzden gönülden yapılması, gönüllü olması çok önemli.
Beli. Beli.
O da dertle olan bir şey. Yani biz hizmet ederken bir derdimiz olması lazım. O dert de ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem faydalı olma derdi.
Evet.
Birisinin imanına, birisinin salih amel işlemesine, birisinin hidayetine, tövbesine, ahiretinin kurtulmasına, yuvasının düzelmesine, günahları terk etmesine vesile olma derdiyle dertlenmek, bu çok kıymetli.
Hı hı.
Bu dert bizde olduğu zaman gönüllü olur hizmetimiz, muhabbetli olur ve tesirli olur. Onunla ilgili çok güzel bir menkıbesi var Şah Nakşibend Hazretleri'nin bir müridinin. Ben bu gemi menkıbesini çok anlatıyorum.
Buyursunlar hocam.
Bununla meşhur oldum biraz.
<laughs> Eyvallah.
Bazı kişiler benden bunu üç beş kere dinlemiş olabilirler. Şimdi bir
Et tekrarı ahsen <laughs> velev kâne yüz seksen.
velev kâne yüz seksen.
Bir şey olmaz hocam.
Şimdi bir sofi Şah Nakşibend Hazretleri'ni ziyarete gidiyor gemiyle.
Daha da perçinlenir. Evet.
Giderken namaz vakti geliyor. Sofi namazını kılıyor. Bakıyor gemidekiler namaz kılmıyorlar. Şimdi Sofi bunlara anlatıyor, diyor ya namaz kılmanız lazım filan. Ne dediyse adamlar kabul etmiyor. Yok diyorlar, biz kılmayacağız diyorlar namaz. Bu her türlü dil döküyor. Hiçbir şekilde ikna edemiyor insanların namaz kılmama, kılmaya.
Etkilemiyor. Evet. Evet.
Çok içerliyor buna, çok efkarlanıyor. Dayanamıyor yani, diyor ki ya Müslümanlar diyor nasıl namaz kılmaz diyor. Derdinden, efkarından kendini tutamıyor, dayanamıyor. Gemiden aşağı atlıyor. Gemiden atlayınca suyun üstünde kalıyor. Ama önceden bilmiyor bunu. Namaz kılmıyorlar diye üzüntüsünden atlıyor gemiden. Ama bunun suyun üstünde kaldığını gören gemidekiler diyorlar ki ya sen çok büyük bir Allah dostuymuşsun. Biz senin kıymetini bilemedik. Gel etme eyleme. Sen gemiye tekrar bin, söz biz namaz kılacağız diyorlar. Bu gemiye tekrar biniyor. Gemidekiler namaza başlıyorlar. Bu Sofi dergaha gelir gelmez Şah-ı Nakşibend Hazretleri hemen ikaz ediyor onu. Diyor ki bak diyor yolda başına bazı haller geldi. Sakın o halleri kendinden bilme diyor.
Hmm.
Sakın o halleri kendinden bilme. Şimdi işte bu Sofi'nin derdi gibi dertlenmek.
Yani hem kendimizden bilmeyeceğiz ama hem de ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar nasıl namaz kılmaz diye içimiz içimize sığmayacak.
Dertleneceğiz.
Yani kendimiz o dertle uykularımız kaçacak. Böyle bir dert, böyle bir efkar olduğu zaman işte o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin keyfini getirebiliriz. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın derdi nedir? Onun evlatlarıdır bütün müminler.
Evet.
Bu ümmet onun, evet,
Kardeşlerim diye hitap etti bize asırlar öncesinden hocam.
evet, ahir zamandaki kardeşlerim diye hitap ediyor.
Ahir zamandaki kardeşlerim. Ya.
Sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir diyor ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için. E Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam keyfini getirmek için de ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem derdiyle dertlenmek lazım.
İnşallah.
O yüzden Gavs-ı Sani Hazretleri diyordu çok çalışacağız, çok yorulacağız, ahirette dinleneceğiz.
Evet. Veli.
Sultan Hazretleri de buyurdular ki Gavsımız diyordu çok çalışacağız, çok yorulacağız, ahirette dinleneceğiz. Biz de diyoruz ki çok çalışacağız, aşkla çalışacağız, yorulmayacağız.
Hu.
Yani evet, artırıyor yani.
İlk günkü aşkla. Ve yorulmayacağız.
Evet, yorulma da yok.
Evet.
Sultan Hazretleri yorulmayı da yasakladı.
Veli. Baş göz üstüne.
Yani insan aslında hizmetin kıymetini bilse ve hizmetle ulaşılan neticeleri, hizmet ettiğimiz kişilerdeki o faydayı, mesela birisinin tövbesine vesile olmak, birisinin yuvasını kurtarmak, birisinin bir günah terk etmesini sağlamak, az önce de iftarda da bahsetmiştik, bir kişinin fatihasını düzeltmek ne kadar kıymetli.
Evet.
Bunu bilsek hani Hazreti Ömer radıyallahu anh dedik Mescid-i Nebevi'de ettehiyyat okumayı öğretirken Libya'dan Azerbaycan'a kadar çok geniş topraklara hükmeden bir sultandı, padişahtı aslında.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama Mescid-i Nebevi'de oturup, evet, Mescid-i Nebevi'de oturup ettehiyyat okumayı öğretiyordu.
İslam devletinin yöneticisiydi yani. Ya.
Yani biz bunun kıymetini bir anlasak zaten aşkla çalışırız.
İnşallah nasip olur hocam.
Muhabbetle ilgili hani Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin hizmet, herkesi bir yoldan götürürler, biz de hizmet yolundan götürdüler demiştik.
Evet hocam. Bizi de hizmetten götürdüler. Elhamdülillah.
Çok güzel bir menkıbesi var. Dergahta Ubeydullah Ahrar Hazretleri işte sofilerle beraberken bir tane çocuk geliyor dergaha. Bal var dergahta da. Bir yerde duruyor. Çocuğun canı bal çekmiş. Sürekli bala doğru gidiyor. Sürekli bala doğru gidiyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin dikkatini çekiyor bu. Hoşuna gidiyor, keyfi geliyor. Soruyor, diyor ki evladım diyor, senin adın ne diyor. O çocuk diyor ki benim adım Bal diyor.
O kadar artık böyle canı bal çekmiş ki adını unutmuş, adını bal olarak söylüyor, telaffuz ediyor.
Evet.
Ubeydullah Ahrar Hazretleri bunun üzerine bu çocukta diyor çok büyük kabiliyet var diyor.
Subhanallah.
Balı sevdi, balda fani oldu. Yarın diyor Allah Teala'yı sever, Allah Teala da fani olur diyor.
Allah Allah.
Ve o çocuk Seyit Hasan, Mevlana Seyit Hasan Hazretleri e, adında büyük bir zat oluyor.
Oluyor ileride. Evet. Maşallah, barakallah.
İşte bizim de öyle o adını unutup bal diyen Seyit Hasan Hazretleri gibi e, olmamız lazım.
Evet.
Öyle muhabbetle hizmet edildiği zaman az bir hizmetin bile çok tesiri olur.
Evet. Hocam zannediyorum ki e, Mürşid-i Kamil'in derdiyle dertlendiğimiz zaman aslında ayrı ayrı kafa yormak yerine o çünkü bizim adım, bizim adımıza dertlenmiş oluyor.
Evet.
Bize sadece hizmet boyutu kalıyor işin, değil mi hocam?
Tabii ki. İşte bu Sultan Hazretleri'nin anlattığı meşhur Gavs-ı Sani Hazretleri'nin döneminde çok bildiğimiz Gavs-ı Sani Hazretleri'nin de anlattığı, siz vızıldayın balı ben getireceğim demiş ya.
Onun evet. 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 Evet.
Hani bir tane şey varmış, e, kovanları varmış.
Hı hı.
E, bal hırsızı sadece hırsız olduğu anlaşılmasın diye arı bulunduruyormuş ki arılara da diyormuş siz sadece vızıldayın, ben balı zaten ben getireceğim diyormuş.
Evet. Gerisine karışmayın.
Şimdi biz de e, o şekilde vızıldasak yeterli oluyor. Gerçekten insan vızıldasa o bile yeterli oluyor.
Evet.
Saadatlar zaten balı getiriyorlar.
Evet.
Yani onların e, derdi çok büyük. Onları sevmek çok güzel.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Zaten e, sahabe efendilerimizin en çok sevindiği hadise Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki sahabeler buna sevindikleri kadar diyor hiçbir şeye sevinmediler diyor imandan sonra.
Evet. Hı hı.
Bakın sahabe efendilerimiz hakkında Rıdvan biatinde e, Allah Teala'nın onlardan razı olduğuna dair ayet-i kerime inmiş. Bedir Savaşı'na katılan ashab-ı kiramın affedileceğiyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeleri var.
Hı hı.
Sahabenin faziletiyle ilgili daha pek çok ayet-i kerime var. Ensarla ilgili, muhacirle ilgili. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki buna sevindikleri kadar hiçbir şeye sevinmediler diyor.
Beli.
O, o da nedir? Kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerif. Burada ne var? Burada çok ince bir tevazu var aslında. Bakın sahabe efendilerimiz demiyorlar ki biz Bedir ashabıyız, biz Rıdvan biatine katıldık demiyorlar. Buna güvenmiyorlar. Hatta biz acaba münafık mıyız diye korkuyorlar. Ama kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifini duydukları zaman Allah Resulü'nü seviyoruz deyip ona itimat ediyorlar, ona ümit bağlıyorlar. Yani kendi amellerine güvenmiyorlar, Allah Resulü aleyhissalatü vesselama duydukları sevgiye güveniyorlar. Sahabe efendilerimiz böyleydi. Sadat kiramdan kaddesallahu esrarehum öğrendiğimiz ahlak da böyledir.
Beli.
Gavs-ı Kasrevi Hazretleri sohbet ederken dermiş ki Hiçbir amelimiz yoksa da, bakın Gavs-ı Kasrevi Hazretleri çok büyük bir zat. Yani bütün nispeti aldı demiş Şah-ı Hazne onun için ki Nakşibendi nispeti Şah-ı Hazne'dedir diye rivayetler var Kuddise Sirruhu.
Kuddise sırrı. Evet.
Yani çok büyük müjdeler verilmiş bir zattır hakkında. Gavs-ı Kasrevi Hazretleri diyor ki hiçbir amelimiz yoksa da diyor. Yaptığı hiçbir şeye güvenmiyor bakın.
Beli.
Şah-ı Hazne'nin diyor çorbasını içtik. Ona diyor itimat ediyoruz.
Allah Allah.
Ona ümit bağlıyoruz diyor. Bakın Şah-ı Hazne'yi seviyoruz iddiasında bile bulunmuyor. Hani seviyoruz demek bile bir iddia olarak onu görüyor.
Evet.
Orada da tevazu yapıyor yani. Sevmek de çünkü bir iddiadır.
Beli.
Seviyorum dedim mi bir iddiada bulunmuş olursun. Çorbasını içtik diyor. Hani onun çorbasını içmiş olmanın hatırına Allah Teala bizi affeder diye ümit ediyoruz diyor.
Hı hı.
İşte mümine bu incelik çok yakışıyor.
Beli.
Yani Müslüman kendi ameline değil, kalbinde Allah Teala'ya duyduğu sevgiye, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme duyduğu sevgiye, Allah dostlarına, Kabe-i Muazzama'ya, Medine-i Münevvere'ye, Ramazan-ı Şerif'e duyduğu sevgiye güvenir. Kur'an-ı Kerim'e duyduğu sevgiye güvenir. Allah Teala'ya ve Allah Teala'nın sevdiklerine duyduğu sevgiye güvenir. Çünkü bizim Kabe'yi sevmemiz de Allah'a sevgimizdendir.
Amenna ve saddak.
Celle Celaluhu. Salihleri sevmemiz de, sadatları sevmemiz de Allah'ı sevdiğimiz içindir.
Hı hı.
Ramazan'ı da Allah Teala'yı sevdiğimiz için severiz. O yüzden o Allah sevgisinin bir emaresidir, nişanesidir.
Elhamdülillah.
Bu sevgiye güvenmek sadece. Bu mümine çok yakışan bir hal. Çok güzel bir hal.
Elhamdülillah. Hocam aylardır gönlümde bir cümle dolanıyor. Onu ben bu gece anladım. Şu sohbetten sonra anladım.
Estağfurullah.
Ee, demişler ki Müslümanlık ince insanlık, tasavvuf ince Müslümanlık.
Evet. Bu yolun diyorlar.
O kadar o kadar belli ki yani şu anda.
Tabii. Tasavvuf.
Elhamdülillah.
E, bu yolun diyorlar.
Evet.
Başı, tasavvufun başı diyorlar, kimseyi kırmamak. O sadece başı.
Evet.
Böyle başlanır diyorlar zaten.
Evet.
Sofi kimseyi kırmaz yani. Sonu diyorlar, sonu kırılmamaktır diyorlar.
Bilerek isteyerek. Ya.
Hatta Allah dostları diyorlar ki, bazı zatlar buyurmuşlar ki kırılmak daha kötü.
İncinmemek.
Çünkü niye? Allah Teala'nın kalp kırılmasına ne kadar celallendiğini bildiğin halde o insana onu reva görüyorsun.
Hmm.
Yani kırıldığın zaman.
Evet.
Sofi kırmadığı gibi kırılmaması da gereken bir inceliğe sahip, bir güzelliğe sahip. İşte bu incelikte, bu güzellikte.
İşin finalinde de onu öğrenmiş olacak. Kırılmamayı da öğrenecek.
Evet, bu incelikte, bu güzellikte var zaten ne varsa.
Evet. Elhamdülillah. Kıymetli hocam çok teşekkür ediyoruz. Dilinize gönlünüze sağlık. Rabbim razı olsun. Ee, Yüce Rabbim nasip eder. Başka bir programda yine konuk alırız.
Eyvallah.
Belki seneye de Allah nefes verir, ömür verir. Menzil-i Şerif'ten yine belki Ramazan-ı Şerif programları yaparız.
İnşallah.
Ha biz oluruz olmayız.
İnşallah.
Allah bilir. Nasip diyelim, biz niyet edelim. Rabbül Alemin verir.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Dursun Ali abinin de bir söylediği bir şey var.
Evet.
Mesela bir yerde bir ikram geliyor. Getir kardeş getir diyor. İstenmeden gelen diyor lütfu ilahidir diyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Maşallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.